Uzun süredir bekliyorum ama herhangi bir tepki yok. Gerçi bilgisayarı sallamak yetmez. Şöyle sanaldan sallayayım. Sanal bilgisayar sallanmış olur. Ee, bayağı bir şey silmeye çalışıyorum ben şu an. Aa. Trusted Installer size izin vermelidir. Hmm, sadece Sistem otuz iki için geçerliymiş bu. Şöyle bir şey yapmayı denesem. İptal diyeceğim. Genel olarak iptal ediyorum. Sistem otuz iki dosyasının içine girebiliyorum ben. Bakın buradaki çoğu dosyanın içine, hatta çoğu değil sanırım hepsine girebiliyorum. Bazıları uygulama ama tek başına açılamayan bir sistem. Hmm. Tamam, o zaman ne yapacağız? Ben klik klik, evet. Sistem otuz iki dosyasının içine giriyorum. Doğrudan Sistem otuz iki dosyasının içini siliyorum. Herhalde böyle yaparsam olur. Evet, bu biraz zaman alabilir galiba. Tümünü seç, sil dedim. Şimdi silecek. Hadi bakalım. Hızlı çekim esnasında belki fark etmişsinizdir. Böyle bir hata aldım. İkinci hatasında artık vazgeçtim. Buna iptal diyorum. Ne yapacağım? Sadece bunu silmeye çalıştığım için ne yaptığımı anladı galiba. Sistem otuz iki ile beraber bir dosya daha sileceğim. Şurada Sistem otuz iki var ya. Genel şöyle şurayı sileceğim. Yani normal bir dosya siliyormuş gibi. Cihaz sürücüsünde çok fazla yer kaplıyor bir şeyler. Artık silecek başka bir şey bulamadım. Bunu siliyorum. Hadi bakalım. Ardından tekrar beraberiz. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda e, ne yapacağız? Bilgisayardayım tekrardan. Windows on bilgisayarda System otuz iki yani yazılımın sistemine olduğu dosyayı bir anda sileceğim. Ee, neden Windows on dedim? Yani cihazım Windows on bir. Ben bunu sanal cihazla yapacağım arkadaşlar. Yani bilgisayarımı çöp etmek istemiyorum. Ya aslında çöp olmaz ama yüksek ihtimalle temiz kurulum yapmak gerekecek. O yüzden yapmak istemedim. Ben sanal makine yazılımı olarak VirtualBox kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde VirtualBox'ı da açayım. Bakın bayağı bir sanal makine var burada. Windows on birde denemeyeceğim. Windows on bir makinenin nedense şu an açılmıyor. Kurulumunu bitirdim ama açılmıyor. Windows on açılıyordu en son. İnşallah açılır. En son bir sıkıntısı yoktu.
Benim bilgisayarım da son birkaç gündür çok yavaş çalışmaya başladı. Herhalde biraz zorluyorum bilgisayarı ya. Dün bütün sanal bilgisayarlarım aynı anda çalıştırmayı denedim. Hepsine de G P U testi başlattım bir de gerçek bilgisayarımda da. Sonra bilgisayar çöktü. O yüzden biraz pişmanım onu yaptığıma. Evet, bekleyeceğiz şimdi. Şöyle bir saniye. Daha hızlı açılması için şöyle bir şey yapacağım ben. Of, bir dakika, bunda bir sıkıntı var ya. Neyse artık. Şöyle yapalım o zaman. Evet. Cihazımız açıldı. Yani tam olarak açılmadı ama. Mouse da yok ya, ya Rabbim. Evet, bilgisayar nihayetinde açıldı. Ben kurulumunu zaten daha önce yaptım. Bu Windows on sanal makinesini bir süredir kullanıyorum ama söyleyeyim, biraz sıkıntıları var. Yavaş çalışıyor birinci sıkıntı olarak. Bakın bu benim WhatsApp profilim. Ay, WhatsApp profilim diyorum. Windows profilim. Araba müzesine gitmiştim. Orada Intercity şeyi bulmuştum, arabası. O yüzden bunu koydum. Çok seviyorum. Formula bir hayranıyım ben de. Neyse. Evet. Ee, hiç işinize yaramayacak bu bilgiyi aldığınıza göre başlayabiliriz. Şu anda e, sistem açıldı ama sistem otuz iki dosyasını ben nasıl sileceğim? Herhalde silebilirim. Bir bakayım, internette silenleri görmüştüm. Ee, önce sistemin bir kendisine kendine gelmesini bekleyeyim. Yani gördüğünüz gibi yavaş yavaş açılıyor. Buradaki uygulamalar, şuradaki şeyler bile daha tam gelemedi. Ben sistem iyice bir kendine gelince tekrar devam edeceğim. Görüşürüz. Şöyle yapayım. Evet, sistem kendine geldi galiba. Yani o her şey şu an gözüküyor. Herhangi bir eksik olan bir şey yok. Ee, dosyalara gelelim. Tabii ki dosyalardadır sistem otuz iki dosyası. Dosya gezgini. Ee, bu bilgisayar kısmında olduğunu hemfikiriz. Ee, başka nerede olabilir? Ee, yerel disktedir herhalde. Yani hep sisteme yerel disk. Aha, Windows burada. Sistem otuz iki buralarda bir yerlerde olmalı. Ee, Bakıyorum, bakıyorum. Burada bir şeyler, ha, sistem falan var bakın burada. Sistem otuz iki buralarda bir yerde. Win, Win otuz iki D D L. Gördüğünüz gibi burada sistem dosyaları var. Ee, Windows, Win otuz iki de buralarda bir yerde. Sistem otuz iki pardon. Aha burada. Ama ben bunu bu şekilde silemiyorum. O yüzden ne yapacağım? Böyle sileceğim arkadaşlar, bakın. Tamam, bu kadar yeter. Benim daha fazla bir şey silmeme gerek yok. Yani sistem otuz ikiyi silsin yeter. Sonra bunlara sağ tık yapıyorum toplam. Sil diyorum. Evet. Bunu yapması biraz uzun sürecek yüksek ihtimalle. Hızlıca yapsın, geliyorum ben. Ettim neden diye soracak olursanız daha kısa sürmesi için başka bir şey yapacağım. Sadece sistem otuz iki klasörünü sileceğim. Zaten içine giriyorum. Sistem burada arkadaşlar. Yani sistem yazılımı aslında burada. Ama ben buna doğrudan şöyle tıklayarak sağ tık yapıp silemiyorum maalesef. Sil. Şimdi silecek. Sadece sistem otuz ikiyi silmek yeterli olmazsa hepsini sileceğim yani mecburen. Acaba kaç öğe bulacak? Hadi bakalım işlemi tamamlasın. Ben geliyorum. Uy, evet. Vallahi biraz uğraştırdı. Bazı önüme çıkan engelleri atla dedim vallahi. Silebildiğim kadarını sildim. Bir şeyler sildi galiba ama ne kadar bir şeyler sildi bilmiyorum. Şu yönetici izni de nasıl alınıyor bilmiyorum ama bunlar galiba son silinenler. Bakın. Geri dönüşüm kutusunda bunlar var. Geri dönüşüm kutusu araçları. Geri dönüşüm kutusunu boşalt. Kalıcı olarak siliyorum. Bu klasörü silmek için devam, bana ne?
Bir şey söyleyeyim mi? İnsa-, İnşallah silebilirim ha. Ay. Bu arada bu işlemi yaparken sonlara doğru biraz kasmaya başladı bilgisayar. Hatta e, bir ara şöyle küçük bir renk gidip geldi de sanırım ben hızlı çekimde olmadığı için e, yüksek ihtimalle gözükmedi arkadaşlar hızlı çekimdeyken kamerada. Geri gidelim. Evet, kutusunu tamamen boşalttık. Ama o an gördüğünüz şeyleri silmiş, silebilmişiz sadece. Başka da bir şey silememişiz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence çok saçma bir şey. Yani yazılımın bir klasör şeklinde orada dosyalarda erişebilmemiz bence biraz saçma. Mesela macOS'ta hiç öyle bir şey yok ama bilmiyorum ya. Gerçekten ilginç. Evet. Şöyle bir tutuyorum ama biraz sıkıntılı bazı yerler. Evet, cihazda sanırım biraz sıkıntı çıkmaya başladı gibi. Biraz kasmaya başlıyor. Nedense sürekli şu fare imlecinin yanında şu işaret çıkmaya başladı bir anda. Bilgisayar yavaşladı. Bakın şuralar falan açılmıyor düzgün. Çok yavaş açılıyor. Bak bir şeyler gidiyor mesela şu an. Niye böyle kasmaya başladı mesela bu? İnşallah çökmüyordur yavaş yavaş sistem. Ya tabii çok da önemli değil. Mesela bakın şöyle getirebilirsem. Başlat menüsünün üzerine tuşu getirdiğimde şey olmuyor. Ya da şuralara getirdiğimde yapışkan tuş mu dersiniz artık ona ne dersiniz olmuyor. Aa, dondu şu an. Sistem komple dondu. Allah Allah, ne oldu acaba? Aa, bu ne be? Buna kapat diyelim. Tabii diyebilirsek. Bu bilgisayarın yaptığı bir şey değildi. Normal benim ana makineydi. Bak bura, lan bir dakika, gerçek bilgisayarda kasmaya başladı. Eyvah. Bakın mesela şöyle başlat menüsünü çalıştırabiliyorum şu an. Sıkıntı yok. Tamam ya, şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Evet, sistem otuz iki dosyasını silemedik. Ee, ama ben yönetici izni artık nasıl alınıyorsa ChatGPT'ye falan soracağım, araştıracağım. Ben o sistem otuz iki dosyasını sileceğim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bu arada video montajlarını iMovie'den yapıyorum. Bay bay.